Herkese merhaba. Dünyamızdaki bazı yerler hayret verici şekilde tuhaftır. 51. bölge ya da Bermuda Şeytan Üçgeni gibi. Ancak tüm bu yerlerle kıyaslandığında var olması gerçekten de imkansızmış gibi gözüken başka yerler var. Su altında şelalelerin olduğu, yılda 1 milyondan fazla yıldırımın düştüğü, okyanusların kelimenin tam anlamıyla alev aldığı yerlerden bahsediyorum. Sizi meraklandırdım mı? O zaman dünyamızda var olmaması gereken ancak bir şekilde var olan yerlerden bahsedeceğimiz bu heyecan verici tura hazır olun. Hadi başlayalım. Garip mavi delik. Belize'in sahil şeridi bir rüyadan çıkmış gibi görünüyor. Ta ki kıyıda bulunan ve kabuslarınıza girecek kadar korkutucu olan devasa karanlık noktayı görene kadar. Görüntüsüne rağmen aslında bu şey devasa bir deniz canavarının gözü değil. Burası Dean's Blue Hole olarak biliniyor. Burası suyla dolu ve korku verici bir obruk. Açık mavi kısımlarsı ortadaki delikse küçük gözüküyor olabilir. Ancak burası 101 metre yarıçapa, 202 metre derinliğe sahip bir sualtı mağarasının girişi. Burası öyle derin ki eğer içine 60 kat bir bina koysaydınız, binanın tepesinin yalnızca bir kısmı su yüzeyinin dışında kalırdı. Su altına giden böylesi bir dar geçit çoğu yüzücünün kıyıya kaçmasına neden olsa da serbest dalış yapan insanlar karanlığın içine büyük bir zevkle dalıyorlar. Herhangi bir dalış ekipmanı kullanmadan korkusuzca deliğin içine atlayıp aşağı doğru uzanan derinliklere dalıyorlar. Şu ana kadar dibe kadar ulaşmayı başarmış kimse olmasa da dalış yapan bir kişi tek nefeste 101 metre aşağı dalabildi. Bu adamın yaptığı şey havalı görünüyor olsa da bunu duymak bile istemsizce kolluklarımı takmama neden oldu. Peki ama dar bir geçidi olan bir sualtı mağarası nasıl doğal olarak oluşmuş olabilir? Bilim insanları bu mağaranın buzul çağlarında şekillendiğine inanıyor. O zamanlarda deniz seviyesi bugün olduğundan 122 metre daha aşağıdaydı. Derin yeraltı suları aşamalı olarak kireç taşlarını eritiyor ve bunun sonucunda tavanın küçük bir bölümü çöküyor. Böylece dar geçitli devasa bir sualtı mağarası oluşmuş oluyor. Zaman içinde deniz seviyesinin yükselmesiyle açılan mağaradaki boşluk da suyla doluyor. Bu açıklama beni daha mı çok etkiledi yoksa daha mı çok dehşete düşürdü emin değilim. Bitmeyen şimşek fırtınası. Venezuela'daki Büyük Catatumbo Nehri'nin havasında ilginç bir şeyler oluyor. Nehir devasa Maracaibo Gölü'ne akarken atmosferde statik yük birikmeye başlıyor. Ardından da büyük bir şimşek fırtınası kopuyor. Bu fırtına saatte 280 kadar yıldırım üretebiliyor. Bu sıradan bir gök gürültülü fırtına gibi görünebilir. Ancak Catatumbo'da yılın 300 gecesi böyle geçiyor. Her yıl bu bölgenin göklerini 1.200.000 kadar şimşek aydınlatıyor. Bu o kadar fazla ki 10 dakikada Catatumbo'da oluşan yıldırımlar 100 milyon adet ampulü aydınlatabilir. Bu da tüm Güney Amerika'yı aydınlatmaya yetecek kadar ampul elde edebilirsiniz demek oluyor.
Yerlilerin Relámpago del Catatumbo dedikleri bu fırtına, insanların hatırlayabileceği en eski dönemlerden beri devam ediyor. Peki ama her gece arka arkaya aynı bölgede nasıl fırtına meydana gelebiliyor? Uzmanlar yıllardır birçok farklı teori üzerinde durdu. Dip kayalarda biriken ve yıldırımları çeken uranyumdan, yakınlardaki petrol yataklarından gelen metan gazının etkisine kadar. Catatumbo'nun özel bir tür yıldırım ürettiğine dair söylentiler bile yayıldı. Öyle ki bazı yıldırımlar metan gazı yüzünden farklı renklerde oluyorlardı. Ancak bu efsanelerin hiçbiri doğru değil. Bunun gibi renkli yıldırım fotoğrafları da yalnızca Photoshop ürünleri. Aranan cevap nihayet 2015 yılında bulundu. Bilim insanları Maracaibo Gölü'nün havzasının dağlarla çevrili olduğunu ve bu yüzden de bölgenin Karayip Denizi'nden gelen ılık rüzgarların içinde hapsolduğunu keşfetti. Bu rüzgarlar Ant Dağları'ndan gelen soğuk havayla çarpıştığında yükselmeye zorlanıyorlar. Ardından da yoğuşarak hiç bitmeyen fırtına bulutlarını oluşturuyorlar. Bu oldukça kısa ve öz bir açıklama olsa da Relámpago del Catatumbo'yu daha sıkıcı bir hale getirmiyor. Yıldız Denizi. Beyaz kumları, masmavi denizi ve güneşli gökyüzüyle Maldiv Adaları oldukça büyüleyicidir. Ancak yaz ayları boyunca Vado Adası Maldivler'den de büyülü görünür. Kıyıya vuran dalgalar elektrikli neon mavisi ışıltılarla süslenir. Bu da gökyüzü kıyıya vuruyormuş gibi bir görüntü oluşmasına neden olur. Nefes kesici bu doğa olayı Yıldız Denizi olarak bilinir. Bu fenomen yaz aylarında meydana geliyor olsa da bilim insanları hala tam olarak hangi koşulların bu ışık gösterisinin gerçekleşmesine neden olduğunu tahmin edemiyor. Bildikleri şey ise denizin içindekilerin aslında yıldız olmadığı. Bunlar Lingulodinium pulidium adı verilen biyolüminesan fitoplanktonlar. Bu canlılar luciferin adı verilen bir kimyasal madde aracılığıyla ışık üretiyorlar. Bu madde sudaki ani hareketlenmelere verilen bir stres tepkisiyle aktive oluyor. Bir savunma mekanizması olarak bakıldığında bunun bir çeşit hırsız alarmı olduğu söylenebilir. Bu mekanizma kendisine fazla yaklaşan yırtıcıları korkutup uzaklaştırmaya ya da avlanmakta olan daha büyük yırtıcıların ilgisini çekmeye yarıyor. Denizde yaşayan yırtıcıları korkutuyor olsa da bu harika mavi ışıltının turistleri kendisine çekeceği kesin. Sualtı Şelalesi. Mauritius Adası en etkileyici manzaralara ev sahipliği yapıyor. Mesela harika sahilleri ve yedi renkli kumları gibi. Ancak bu adanın en ilginç ve dünyadaki diğer yerlerden farklı olan yanı su altında bir şelaleye sahip olması. Adanın en güneybatı ucunda çağlayarak akan bu sular, okyanusun derinliklerine akan bir şelale gibi görünüyor.
Bunu kendi gözlerimizle görüyor olsak da böyle bir sualtı şelalesinin varlığı bütün fizik kurallarına karşı koyuyor. Ya da en azından gerçek olsaydı koyacaktı diyebiliriz. Tüm fotoğraf, video ve uydu çekimlerine karşın aslında bu doğadaki en etkileyici göz yanılsaması. Kıyıdaki kumlar okyanus akıntılarıyla kümelenmiş plato akıntılarına, oradan da denizin içine doğru sürükleniyor. Bu hareketlerin ardında bıraktığı izlerse doğru açıdan bakılınca bir şelaleyi anımsatıyor. Şaşırtıcı Roraima Tepesi. Dağların tektonik plakaların çarpışması sonucu oluştuğunu hepimiz biliyoruz. Yukarı doğru bükülen sivri uçlu taş kuleler gibi görünüyorlar, değil mi? Pekala. Eğer bu doğruysa mükemmel şekilde düz bir plato olan Roraima Tepesi'ni ya da bilinen adıyla Masa Dağı'nı nasıl açıklarsınız? Bu şaşırtıcı kaya sırtları Güney Amerika'daki Pacaraima Dağ zincirinin en yüksek noktasını oluşturuyor. Bu devasa plato 52 kilometre karelik bir alanı kaplıyor ve 2800 metreden fazla bir yüksekliğe sahip. Bu dağ öyle ani bir şekilde yükseliyor ki kaşifler, araştırmacılar ve hatta düşük rakımlı bulutlar bile zirveye ulaşma konusunda sorun yaşıyor. Peki ama dağlar yukarı doğru bükülerek oluşuyorsa Roraima nasıl dümdüz olabiliyor? Bunun sebebi Roraima'nın zeminden yükselmiyor oluşu. Araştırmacılar bu kare kesimli dağın, kumların buraya taşınıp zaman içinde kayaya, diğer adıyla kum taşına dönüşmesiyle meydana geldiğine inanıyor. Bu olay bundan 2 milyar yıl önce antik okyanusların zemininde gerçekleşmiş. Fikir vermesi açısından dünyamız yalnızca 4,5 milyar yıl yaşında. Yani bu dağın oluşması fazlasıyla uzun zaman almış. Kum taşı oluştuktan sonra okyanus suları çekilmiş ve erozyon platonun etrafındaki bölgeleri yontarak süper antik bir kayadan oluşan bir tepe yaratmış. Tüm bunlar yeterince şaşırtıcı değilmiş gibi bu plato dünyanın başka hiçbir yerinde bulunamayacak hayvanlara ve bitkilere ev sahipliği yapıyor. Vay canına! Bu plato biraz daha çabalasa bundan daha eşsiz bir yer olabilir miydi? Okyanus yanıyor. 2 Temmuz 2021 tarihinde Yucatan Yarımadası'nın biraz dışında Meksika Körfezi boyunca deniz dibinde uzanmakta olan bir gaz borusu hasar gördü. Borunun kırılmasıyla baloncuklar halindeki gaz akışı su yüzüne doğru çıkmaya başladı. Ancak acil servis ekipleri bölgeyi çevirmeye başladığında gerçekten korku verici bir şey fark ettiler. Okyanus yalnızca gazla kabarcıklanmıyordu. Aynı zamanda parlak turuncu alevlerle kaynıyordu. Deniz kelimenin tam anlamıyla yanıyordu. Ama bu mümkün olamaz, öyle değil mi? Yani su nasıl yanabilir ki? Eğer su yanabiliyorsa neden bu tekneler yangını söndürebilmek için daha fazla su püskürtüyorlar? Kopan borudan sızan metan, etan ve propan gibi yaş gaz bileşenleri yüksek derecede yanıcı maddelerdir. Bu maddelerin tutuşması için ufak bir kıvılcım yeterlidir. Bu kıvılcımlar da su yüzeyine doğru akan gazlar boyunca ilerlemeye devam edebilir. Bu yüzden aslında yanmakta olan şey su değil, su yüzeyine doğru sızan gazlardı.
Dipten sürekli olarak gelmeye devam eden gazlar ateşi besledi. Bu da videoda görebileceğiniz cehennemi andıran sıcak noktayı meydana getirdi. Şanslıyız ki yalnızca birkaç saat içinde yangın söndürüldü. Acil yardım çalışanları alevin yanabilmek için ihtiyaç duyduğu oksijeni ortadan kaldırmak için yangın bölgesine nitrojen püskürttü. Bu aslında devasa bir yangın tüpü kullanmak gibi bir şey. Bilim insanları okyanuslar ısınıyor diyor, biliyorum. Ancak bu kadar ısınması gerçekten saçma.